Merhaba sevgili canlar, Hollanda'dayız. Alkmaar'daki Hacı Bektaş Veli Cemevi'ndeyiz. Cemevimizin başkanı, Kadın Kol, Kadın Birliği Başkanı da yanımızda. Bu cemevi nasıl kuruldu, dünden bugüne nasıl geldi, neler yapıyorlar? Birinci düzeyde bunu konuşacağız. Ardından Suriye'deki Alevilere yönelik katliamla ilgili sorularımızı yönelteceğiz ve on dokuz Mart darbesine karşı nasıl bir tutum takınıyorlar onu soracağız. Söz canlarımızla başkanımızdan başlıyoruz.
Öncelikle e, buraya bugün geldiğiniz için teşekkür ediyorum. E, ayağınıza sağlık. E, Hollanda Alkmaar Hacı Bektaş Veli Cemevi olarak e, bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri kurulmuş oluyoruz. Aslında ilk e, Alevi örgütlemelerinden bir tanesi Hollanda'da. O şekilde nitelendirebiliriz. E, biz yeni yönetime geldik. Genç bir dinamiziz. Bu binamızı da e, aşağı yukarı on senedir temin ettik. Hem cemevimiz, hem yemekhanemiz, hem e, kütüphanemiz mevcuttur. Öte yandan burada e, hem dini yönden hem inançsal yönden çalışmalarımızda bir şekilde fiili aktif bir şekilde hareket ediyoruz. İnanç kurumumuz var, e, Kadınlar Kurulu kurumumuz var, e, kültürel e, aktiviteler konumda e, komisyonlarımız var. E, genç bir yeni yönetim olarak, dinamik olarak e, yönetime geldik. E, umudumuz, tabii ki amacımız temel olarak e, burada hem e, Alevi örgütlenmesini tekrardan canlandırmak, Ee, tekrar yeni üyeler, yeni değerler kazanmak ve öncelikle tabii ki e, gençlerden sonra çocuklara yönelik e, çalışmalarımızı ağırlıklı bir şekilde hareket ediyoruz. Çünkü e, asimilasyonla birlikte e, bulunduğumuz e, coğrafyayla alakalı e, görüyoruz ki gençlerimiz farklı, çocuklarımız farklı yöne doğru yol alıyor. E, hem kendi inancımızı hem kültürümüzü tekrardan çocuklarımızla, gençlerimizle birlikte derneğe, cemevimize kazandırma umuduyla, amacıyla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu inançla yola çıktık. Umarım bu şekilde de başarılı olma arzusu içerisinde devam edeceğiz.
Peki bu bölümde birkaç sorum daha olacak. Gençlik çalışmasından bire söz eder misin? Yani nasıl e, gençlerin katılımı nasıl çalışmalara, neler yapıyorlar?
Gençlerle ilgili e, aslında yeni yeni tekrardan e, harekete geçiriyoruz. Gençleri daha çok kültürel yönden yakalamaya çalışıyoruz. Ama bunun diğer e, yönü de örneğin gençlerimize e, inançsal açıdan e, cem birlediğimiz takdirde bunları daha çok on iki hizmetlere doğru yönlendirmeye çalışıyoruz. Çünkü manevi değerleri verdiğimiz sürece gençlerimize, çocuklarımıza oradan bir ışık ve yol olacağını umut ediyoruz. Yani amacımız o yönde de gençleri tekrar buraya bağlamak. Bu süreç içerisinde bayağı bir mesela bu sene e, nasip oldu iki tane cem bağlama e, imkanımız oldu. Hem Hızır Cem'ini hem Nevroz Cem'ini gerçekleştirdik. İlk cemde de biz gençliğe yönelik bir katılımı gördük ve e, aslında hiç talep etmeden kendi arzuları içerisinde on iki hizmette yer alma niyetiyle geldiler. Yani e, Aslında söz de şuradadır. Yani bütün velilere, e, ebeveynlere manevi değerlerimizi gençlerimize, çocuklarımıza kendi hanemizde bile e, ufak da olsa aktarabilirsek o öz ve değer kendini yerinde buluyor elbette. Yani o ışık tekrardan o çocukta oluyor ve cemlerde de bunu tekrar görebiliyoruz.
Peki cemevinde perşembe muhabbetleri oluyor mu? Perşembe günleri bir araya gelip delil uyandırıyor musunuz?
Şu anda yapmıyoruz ama e, toplantıların çoğunda ya da etkinliklerimizin çoğunda aslında e, konuştuğumuz, muhabbet ve sohbet ettiğimiz annelerle babalarla genelde bunu en azından kendi hanelerinde yapmayı nitelikte e, aşılamaya çalışıyoruz ya da empoze etmeye çalışıyoruz ya da en azından gerçekleştirmelerini umut ediyoruz. Çünkü e, ilk e, oluşumun evden, haneden başlayacağını bilinci içerisindeyiz. Evet, kurumlarımız var, yerimiz var. Buralarda bütün etkinliklerimizi kendi inançsal yönde, kültürel yönde hepsini gerçekleştirebiliyoruz. Yerimiz var şükür ama kendi ha mülkiyeti kendimize ait.
Kendinize ait değil mi? Mülkiyeti kendinize ait.
Öyle bir nasip oldu, aldık burayı şükür. Ee, ama tabii ki içini doldurmak lazım. Yoksa e, cemevleri, dernekler, kuruluşlar birçok yerde var. Ama içini doldurmak önemli. Kendi inancımızda, kendi kültürümüzde bize ait olana sahip çıkarak burada yaşatmamız lazım. Ki bunu e, yani bizden önceki gelip de belki de hiç tahsilatı, okuması, yazması olmayan büyüklerimiz bir şekilde yol açmış, e, bize de yön vermiş. Biz de bunu devam ettirme arzusu içerisindeyiz.
Sevgili Başkan, inanç kurulu örgütlenmesi var mı cemevinde?
E, Cemevi'nde inanç kurulumuz var. Ee, burada kendi aramızda bulduğumuz bir dedemiz var. O da bizimle birlikte hareket ediyor. Onlar da e, aslında e, komisyon içerisinde yapılacak herhangi bir inançsal faaliyetlerde ya da aktivitede gençlere, çocuklara yönelik yapılacak bir faaliyetlerde onlarla birlikte müzakere ederek o şekilde karar alıyoruz. Yani yönetim olarak kendi başımıza da karar alamıyoruz bu konuda. En azından ehli kamil insanlardan bu konuda bilgi sahibi almaya çalışıyoruz ve konuşuyoruz ve değerlendiriyoruz.
Peki çok kültürlü bir toplumda yaşıyoruz. Buradaki Hollandalı kurumlarla ya da göçmen kurumları var. Değişik inançlardan, uluslardan, e, toplumsal kesimlerin. Onlarla ilişkileriniz nasıl?
Şimdi var desem doğru olmaz. Ee, bu konuda e, belki de aslında e, bir noksanımız diyebilirim, eksiğimiz de diyebilirim. E, yani ne belediyeye yakınız ne de etrafımızdaki çevredeki diğer farklı hiçbir şekilde hiçbirisine bir şeyimiz yok. Temasımız ve kontağımız yok. Bizim varlığımızdan haberdarlar mı? Evet. Şu anda bildiğim kadarıyla belediye nezdinde bir e, barış konferasyonu diye bir e, kuruluş var. Bu e, Alkmaar çevresindeki birçok inanç kurullarını bir araya getirerek ayda bir kere iki kere kendi bölgelerinde, yerlerinde bir toplantı organize ediyorlar. Oraya şu anda herhalde bir toplantı talebimiz var. Onlarla ilişkiye geçeceğiz. En azından kendimizi tanıtmak ve topluma, yani belediyeye yönelik ve diğer inanç kurumlarına yönelik kendimizi de bildirme amaçlı öyle bir şeyimiz var yani.
Peki proje komisyonu var mı? Diyelim cemevine ekonomik katkı ya da bir takım kültürel e, faaliyetlere ekonomik destek noktasında bir proje komisyonunuz var mı?
Ee, ona yönelik de bina komisyonumuz ve proje komisyonumuz var ve gelir kaynağı komisyonumuz var. Onlar da bu şekilde e, yoğun bir şekilde çalışıyorlar. E, çünkü tabii buranın külfiyeti bayağı ağır. Bina büyük olunca derdi tasası da çok oluyor. E, ister istemez maddi yönden de ihtiyaçlarımız e, gerçekleşiyor. Çünkü e, evet yer bizim ama tabii ki hali hazırda buranın bir e, finansal boyutu da var. E, o açığı da kapatma niyetiyle ya da işte binanın tadilat tamiratı niyetiyle komisyon çalışmalar var. Dayanışma geceleri niteliğinde e, organizasyonların olacağı e, yönünde çalışmalar var. E, buna benzer ufak tefek e, en azından maddi e, açıdan gelir getirebilecek e, uğraşlar, çabalar var.
Cemevlerini ayakta tutan temel güç üyeleri. Yani cemlerin dışında üyelere yönelik yaptığınız kültürel faaliyetler var mı ya da başka faaliyetler? Varsa bir söz eder misin?
Şu anda e, aslında temel e, direği olarak dersek kadınlar kolu diyebilirim. Yani bayanların buradaki gücü, hele ki korona sürecinde belki de ekonomik anlamda belki büyük bir sıkıntı yaşadık ama bunun son dört beş yıldır belki de ben Alkmaar'da şunu söyleyebilirim. Bayanların bu konudaki iradesi, kadınların, onu düzeltmeniz iyi oldu. Kadınların e, bu konudaki iradesi inanılmaz bir şekilde ki bize de o gücü veriyor yani karşılıklı. E, burada ayda bir kere e, kahvaltı düzenleniyor ama kahvaltımızı tabii ki dernek maliyetini kendi cebinden değil de e, kişinin rızalığıyla burada bir lokma niyetine vererekten masrafları karşılayıp ama girişi ücretli bir şekilde talep ederek derneğe bir katkı sahibi oluyor. Gerekse onun dışında e, ayda bir kere lahmacun kendi nezdimizde yapıyoruz. Bu da bayanlarımız gönüllü bir şekilde bunu e, yapıyor. Onun da maliyetini, masrafını bazen e, gönüllü bir canımız lokma niyetine derneğe bağışlayıp ama e, karşılığında ücretli lahmacun satışını buradan yapıyoruz. O da bir gelir kaynağı oluyor. Onun niteliğinde bağlama kurslarımız var. E, o da bir gelir kaynağı olarak devam ediyor. Şu anda yirmiye yakın bir öğrencimiz var burada devam ediyor. Tiyatro çalışmalarımız var. E, halk oyunları çalışmalarımız var. Kültürel olarak bunlar e, yoğun bir şekilde devam ediyor. Evet.
Sevgili başkan, kadın kolları başkanısın. Kadın çalışmasını bize anlatır mısın?
Öncelikle hoş geldiniz diyorum tekrar cemevimize. Ee, ben e, bir önceki yönetimde de e, hem yönetim içerisinde hem de kadınlar kolu olarak başlamıştım. Ee, yeni yönetimde de e, sağ olsunlar yeniden e, seçtiler beni, e, yeniden yer aldım. E, açıkçası yeni bir süreç değil, benim için üç yıllık bir süreç e, ve o süreçte başladığım e, faaliyetlerimi hala aynı şekilde devam ettirmekteyim. E, düzenli olarak bizim her sene e, başta sekiz Mart Kadınlar Günümüz e, her şekilde anılıyor. Daha sonrasında e, Anneler ve Babalar Günümüzü kutluyoruz. E, Sivas, tabii ki Sivas anma ama Sivas tabii ki genel olarak yönetimin e, üstlendiği bir programımız. Ama kadınlar tabii ki bizler de bu konudaki katkılarımızı sunuyoruz. Ee, daha sonrasında e, kahvaltılarımız, aylık üye kahvaltılarımıza e, biz gerçekleştiriyoruz. Lahmacun e, Aktivitemizi biz gerçekleştiriyoruz. Ee, onun haricinde de e, e, eğlencelerimiz olursa onlara yine tabii ki katkı sunuyoruz. Yani aslında bizsiz bir iş olmuyor, bizsiz bir iş dönmüyor.
Üyelere dönük türkü akşamı, okuma günleri ya da edebiyat günleri, şiir okuma akşamları oluyor mu o tür şeyler?
Ee, şimdi bizim, e, ben ayrıyeten de bir de Kültür Sanat Komisyonu'nda da yer alıyorum. Ee, Kültür Sanat Komisyonu'nun bu tarz e, şu an düşünceleri var. Şu an e, e, Kültür Sanat Komisyonu Başkanımız şu an bir tiyatroyla uğraşıyor aynı şekilde. Ee, diğer bir üyemiz kütüphaneyle uğraşıyor. Ee, bir yandan da işte e, muhabbet gecelerini düzenliyorlar. Muhabbet gecelerimiz var ama cuma günleri, ayda bir e, şekilde olacak şekilde.
Üyelere yönelik.
Üyelere yönelik kesinlikle. Ee, bir önceki muhabbet gecemizde mesela türkülerimizi e, Aşık Veysel'i biz konu almıştık ve onunla ilgili hayatı, e, hayat hikayesi anlatıldı, türküleri, şiirleri e, anlatıldı ve okundu.
Ya önce hayat hikayesi anlatılıyor, ardından türküler. Çok
Ardından, ardından türküler okunuyor. Ee, yine Kültür Sanat Komisyonu'ndaki bir canımızın çok güzel bir sesi var, sevgili Şilan Hanım'ızın. O e, çok güzel bir program gerçekleştirdi bize. Ee, bu tarz e, ara ara yapmayı düşünüyoruz e, konserlerimizi, e, muhabbet akşamlarımızda. E, onun haricinde yine kadınlarımıza yönelik e, yine kendi e, çalışmalarımızda eğer sorunlar varsa e, onları e, dile getirmek amaçlı bizden beklentilerinin neler olduğunu öğrenmek adına mesela çiğ köfte partileri yapıyoruz kendi adımıza, kendi içerisimizde. Bir araya geliyoruz, sorunlarımızı konuşuyoruz, ne yapabiliriz onları konuşuyoruz. E, ona da gayet güzel bir etkileşim alıyoruz.
Eğitsel çalışmalar yapıyor musun? Mesela kadın özgürlük mücadelesine ilgili, kadınların mücadele tarihine ilgili, kadın sorununa ilgili böyle panel ya da eğitsel çalışmalar yapıyor musunuz?
Yoğun bir şekilde yaptığımızı söyleyemeyiz ama elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Ee, biz kahvaltı günlerimiz mesela bu konu, kadınlarımızın bir konumuyla alakalı, eğilimiyle, bir konuyla eğilimli paneller, küçük paneller gerçekleştiriyoruz. Bir önceki mesela kadınların daha çok maruz kaldığı burnout konusunu işlemiştik. Daha sonrasında yine kadınlarımızın çok şikayet olduğu çocukların ergenlik dönemleriyle ilgili başa çıkma <laughs> sorunlarını biz işlemiştik kahvaltılarımızda. Bu son zamanlarda biraz yoğun olduğumuz için çok gerçekleştirmedik ama yeniden buna yine buna yönelik buna yönelik evet tekrar çalışmalarımıza geri dönmek istiyoruz.
Ama bunlar önemli çalışmalar, önemli eğitsel çalışmalar.
Ee, Bu tarz panellerimiz oluyor mesela kahvaltımızın hemen sonunda ee, gerçekleştiriyoruz. Yani kendi canlarımızdan yine mesela pedagog bir arkadaşımız varsa o bize yardımcı oluyor. Yine kendi üyelerimiz içerisinde sağ olsunlar bize yardımcı oluyorlar.
Alevi toplumunun yarısını oluşturuyor kadınlar. Örgütlenme de diyor, e, bu şekilde. Peki yönetimde eşit düzeyde gerçekten yer alabiliyorlar mı?
Şu an biz e, kaç üye, sekiz üyeyiz galiba. İkisi sadece erkek ve diğerimiz kadınlarız. <laughs> Diğerimiz kadınlarız.
Yani
Ee, o yüzden e, bu konuda e, mesela bir önceki yani genel kurulumuzda da aynı şekilde kadınlar kadın e, üye e, şeyimiz e, Bayağı iyiydi. E, bu konuda bizim bir sıkıntımız yok açıkçası. Bu konuda e, bizim bir çekincemiz yok kadınlar olarak. E, sağ olsun e, karşı tarafta tabii ki bu konuda, yani neden kadınlar çoğunlukla ya da böyle bir yok, böyle bir şeyimiz yok, sorunumuz yok.
Peki şimdi kadın sorunu e, tek başına Alevi kadınların sorunu değil, genel bir sorun. Uluslararası bir sorun. Zaten tarih sahnesine çıkışı da böyle sekiz Mart'ın Dünya Emekçisi Kadınlar Günü. E, burada e, Hollandalı e, kadın örgütlenmelerine ya da göçmen kadın örgütlenmelerine ilişkiniz var mı? Ortak beraber örgütlediğiniz faaliyetler var mı?
Maalesef yok şu an ee, ama bu olmayacak anlamına da gelmiyor tabii ki. Ee, ilerleyen aslında birkaç bize böyle bir öneriler geliyor. Ee, sekiz Mart'ta özellikle hani beraber yapma konusunda. İlerleyen zamanlarda bu konuda daha çok eğileceğimizi söyleyebilirim, evet. Şu anda bir yok maalesef ama ilerleyen zamanlarda olacaktır. Ee, Suriye'deki olayları e, biz uzun zamandır tabii ki büyük bir e, üzüntüyle e, takip ediyoruz. Büyük bir endişeyle takip ediyoruz. Hala da öyle. Ee, Suriye'deki katliamı e, e, gerçekleştiğini duyar duymaz zaten e, federasyonla birlikte e, biz ne kadar üyesi olmasak da biz beraber e, hareket ettik. E, tabii Köln'deki mitinge katılım sağladık. E, yönetim olarak e, bir araya geldik ve acil bir eylem planı gerçekleştirdik. Olayları takip etmeye çalıştık. Hollanda'daki özellikle federasyonun Hollanda'daki girişimlerini takip ettik. Ve e, Köln'deki mitingimizi gerçekleştirdik. Daha sonrasında burada Den Haag'da bir yine e, miting oldu. Ona da e, aynı şekilde katkılarımızı sunmaya çalıştık. Ya bir kadın olarak tabii bunu kabullenmek imkansız. Ya bu ister Alevi olsun, ister başka e, kökenden bir kadın olsun, hiç fark etmez. Kadına yönelik şiddeti ve e, e, her türlü şeyi kınıyoruz. E, bunu kabul etmek mümkün değil.
Bu şehirde yaşayan Alevilere, Alevi kadınlarına bir çağrım var mı?
Öncelikle tabii ki üye olmayan canlar eğer e, sırf üye olmaları için ya da e, bir form doldurmaları için beklemiyoruz tabii ki. Gerçekten gönül bu Alevi yoluna ve Alevilik konusuna, e, öğretisine, yoluna e, canı gönülden bağlanmak istiyorlarsa, diliyorlarsa, tabii ben biliyorum ki içlerinde mutlaka o e, şey var, pırıltı, kıpırtı mutlaka vardır. Gelin canlar bir olalım. Tabii ki cemevimizi, e, güzel faaliyetlerimizi gerçekleştiriyoruz. Hepimiz gerçekten canı gönülden el birliğiyle koşturuyoruz. E, ben de bunların, onları gördükçe daha çok e, buraya gönül vereceklerine eminim, geleceklerine eminim. E, gelin canlar bir olalım diyorum. E, bütün canıyla, yani kadınıyla, erkeğiyle, çocuğuyla, genciyle gelin canlar bir olalım diyorum.
Sevgili Başkan, Suriye ile ilgili aynı soruyu size de yönelteceğim. Aleviler katlediliyor. Tarikatçı, cihatçı, şeriatçı, H T Ş yönetimine bağlı terör çeteleri Lazkiye'de, Humus'ta, bir sürü bölgede, Alevilerin yaşadığı bölgede çok ciddi toplu katliamlar yaptılar. Alevi kadınlarını kaçırıyorlar, insanların mallarına çöküyorlar. Aleviler de ciddi aslında tepki örgütlediler. Yani Avrupa'da çok ciddi gösteriler yaptık. İşte uluslararası bir takım girişimlerde bulunuldu. Bu konuda neler söylemek istiyorsun? Daha yapacağımız neler var?
Şimdi Suriye'deki olaylar tabii ki e, göz ardı edilmemeli. Yani e, bilinçli bir e, sürecin yaşandığı e, bence bütün Alevi toplumunda ya da sosyal demokrat olan herkesin bu konudaki e, süreci takip ettiğine inanıyorum.
Bilakis e, oradaki aslında şöyle Yezid zihniyetinin e, daha hala Kerbela'dan bu yana aslında doymayan e, o ruhu ve psikolojisi orada da aynı şekilde devam ettiğini görebiliyoruz. Bunun belki de çok sınıra yakın olmamıza rağmen Türkiye olarak aslında e, bilinçli bir şekilde e, Türkiye'ye e, yansıyacağını da bilinci içerisinde yapıldığını da e, aslında e, göz ardı etmemek lazım. E, evet, Suriye'de oluyor, çok yanı sınırımızda ama e, arkadaki zihniyetin ve mantalitenin şu anda Türkiye'deki var olan siyasi iradeyle birlikte e, hem de Suriye ile şu andaki var olan rejimin siyasi iradesiyle birlikte aynı hem fikirde olup e, bu şekilde e, Alevi katliamı yapmasının arkasında bence çok farklı bir mana taşıdığını, öyle ki yani aslında dikkatli etme olmamız gereken bir şey de Türkiye'ye sıçrama olanağının imkanını da göz ardı etmememiz lazım. Bu amaçla belki e, aslında Alevilerin e, birlik ve beraberliğini kendi yoluna, kendi ikrarına, kendi inancına, kendi kültürüne daha da fazla bağlanmalarını, daha fazla sahip çıkmalarını önemsediğini de e, düşünüyorum ayrıca.
Mesela o katliamdan kurtulup buralara gelen Arap Alevi canlarımız var. Almanya'da e, cemevleri çok ciddi düzeyde kapılarını açtılar. Bu canlarımızı bağrına bastılar. Arap Alevi örgütlenmesinden de çok sıkı ilişki kurduk. Zaten ortak eylemlerde birlikte örgütledik ve şöyle görüyorlar. Yani büyük örgütlenme gücü Anadolu Alevilerinde olduğundan dolayı sığınacak bir liman olarak e, görüyorlar. Burada siz cemevi olarak karşılaştınız mı Suriye'den gelen canlarla?
Bulunduğumuz şehirle alakalı olduğundan dolayı belki biraz hani Hollanda'nın dışında kalan bir şehir, Alkmaar çok büyük bir şehir değil ama henüz burada onunla ilgili bir yapılanma ve örgütlenme henüz karşılaşmadık. Belki varsa bile çok azınlıktadır, yani tek tük, ama şu anda mevcut olarak karşılaşmadığımı hatırlamıyorum.
E, karşılaşsa sahiplenirsiniz.
Tabii onunla ilgili bir talep olsa, buraya karşılanmış olsa en azından hani bütün azınlıklarla yönelik yani haklarını savunuyoruz biz herkeste, ama buradaki tabii ki Suriye'de yaşanan olayların E, toplu bir halde verdiğimiz tepkiyle birlikte bence aslında tekrardan bizim bir e, iç dinamizme geri dönmemiz lazım yani. Aslında belki de bir sonraki sorunuza nitelikten bir atıfta bulunacağım e, bildiğimden dolayı. Yani bu süreci de biraz e, aslında sıcağı sıcağına gidiyordu bu süreç. Yani bayağı hareketliydi. Önünü kesme amaçlı belki de e, şu son dönemdeki yapılan siyasi darbeyle birlikte aynen onunla bir şekilde ister istemez hani bir an Suriye olayları tamamen böyle biraz e, unutulacak bir pozisyona getirip yani bizim artık e, aslında bizi de aslında sınıyor.
on dokuz Mart darbesi.
Bir yandan hem o tarafla mücadele ediyoruz, bir yandan hem e, hani siyasi mücadeleyle bize bu tarafa bizi çekmeye çalışıyorlar. Yani aslında koparıp e, biraz parçalama niyetindeler. E, ama e, tabii mücadelemiz bu şekilde devam edecek. Gerekse Suriye, gerekse şu andaki Türkiye'deki aslında diğer sorunuza atıftan olacak.
Yani Aleviler yeterli düzeyde tepki verdiler mi bu on dokuz Mart darbesine karşı? Ne düşünüyorsun?
Yani doğrudan Alevilerin verip vermediğini aslında değerlendirmem ama toplumsal olarak, e, çoğunluk olarak e, toplumun bir tepki verdiğinin e, e, bence e, yani yeterli mi değil mi? Bence yetersiz ama tabii ki demokratik bir şekilde halletmemiz gereken bir süreç var. Bunun maalesef başka bir e, imkanı da yok bu süreç içerisinde. E, evet, hala devam ediyor süreç. E, tabii biz burada yaşıyoruz coğrafik olarak. Hani buradan vereceğimiz tepkiler, e, oluşumlar belki bir imzadan ibarettir ama en azından şu andaki mücadele siyasi, yani siyasi olan boyutunu ancak sosyal medya platformundan sürekli dinamik ve canlı tutma amacımız, hep hedefimiz. Onun dışında da aslında e, doğrudan mücadelenin içerisinde değiliz. Yani içinde olmuş dersek biraz şey olur, e, yanlış olur.
on dokuz Mart darbesine karşı, o siyasi darbeye karşı direnişin, toplumsal demokratik direnişin fitilini üniversiteli gençler ateşlediler. Bu da Alevi gençlerinde de bir kıpırdama var mı? Yani Almanya'da oldu mesela, bizim gençler bayağı bir destek verdi o eylemlere.
Evet, bir hareketlenmenin olduğunu gördük. Yani toplumsal olarak bir hareketlenmenin olduğunu gördük ki ben Türkiye'de belki de Z kuşağından, hani bu kuşaklarla ilgili bir eleştiri vardır ya genelde. Aslında biz hani
Ama o eleştiriyi duman ettiler. Çok
yani o, o yöne de daymak, hani biz diyoruz yani bir bardağını bile masadan kaldırmayan bir Z kuşağı var iken ama bugün Türkiye'yi ülkeyi araya kaldırdı. Yani onun için
Türkiye'nin geleceğini şekillendirdi.
yani evet bir hala bir ışığın ve umudun belki de son kırıntıları olsa bile, yani belki de şu anki genç nesil bunun da bir farkında. E, sesini duyurma niteliğinde devam ediyor. Umarım bu şekilde de devam eder yani. Evet, biz orada yaşamıyoruz, biz burada yaşıyoruz. Bu bir gerçektir. Ama e, inan ki ama kökümüz Anadolu. Yani buradan o mücadeleyi görerken inan ki gözlerim dolmuyor değil.
Kendi rejimlerini kurmaya çalışıyorlar aslında. İşte belki tam koyu bir şeriat değil ama daha böyle yumuşak geçişli bir şeriat düzeni kurmaya çalışıyor. Başarabilirler mi bunu?
Ya umarız başarmazlar. Çünkü bu bir felakete sürükleneceğini biliyoruz. Hele ki Aleviler bu süreçten çok yarar, e, zarar alacağını da biliyoruz. Yani bunu biz Suriye'de de görüyoruz. Bir rejimin değişmesi, oradaki konjonktür yapının değişmesiyle birlikte mezhepsel savaşların çıktığını görebiliyoruz. Ki geçmişe dönersek belki ben bilmiyorum ama e, seksenler, yetmişler o darbe süreçlerinde mezhep savaşlarının da yine ona rağmen o siyasetin içerisinde ayıklandığını da biliyoruz. Yani yine Aleviler bu süreçte e, zarar ve mağdur olanlar olacak. Ve katliamlar yine Alevilerin üzerinden yapılacak. Bunu da görüyoruz. Her zaman olmuş bu. Maraş'ta da olmuştur, Sivas'ta. Yani Kerbela'dan bu yana aslında sürekli herhangi bir bir yapının değişimi içerisinde sürekli e, Aleviler katledilmiştir. Hala de katledilmeye devam ediyor.
E, Türkiye'de tabii ki e, bu or- söz, yani ben ismini bile anmak istemiyorum ama Orta Doğu Projesi yapısı içerisindeki şu andaki var olan siyasi konjonktürün e, çalışmalarının ve faaliyeti içerisinde tabii ki evet bu darbe çok farklı, yani İmamoğlu'ndan alakası da değil artık bu sürecin, var olan rejimin e, aslında hedefine, amacına ulaşmak için yaptığı bir eylemdir. E, evet bu e, yumuşak bir yumuşak bir abi tabii ama yani bunu e, belki de e, yani ben e, Türkiye'de yaşayan gençlerin, Alevi örgütlerin, sosyal demokratların, yani ülkesini ve e, laik Türkiye Cumhuriyeti'ni seven bütün gençlerin bu direnişe mücadele edeceğine inanırım. Yani Türkiye çok farklı bir ülke. Diğer ülkelerle bence hiç benzetmemesini. Öyle bir teslim olacak bir ülke değil yani.
Sana de teşekkür ediyorum zaman ayırıp sorularımıza cevap verdiğinden dolayı. Son bir çağrın varsa buyur.
Az önce aslında cümleyi çok güzel bir Sultan Abdal'ın sözüyle kapattı. Gelin canlar bir olalım. Bu yol Hak Muhammed Ali yoludur. Biz bu yola ikrar vermişiz. Ee, gönül birliğiyle de birlik olmaya çalışmamız lazım. Aşk ile birlik olmaya çalışmamız lazım. Muhabbet ile birlik olmaya çalışmamız lazım. Ee, bir bütün bu yola birlikte devam etmemiz lazım. E, gerekse cemevlerimizde, gerekse kurumlarımızda e, küsülü, dargın olan canlarımız varsa onları tekrardan kazanmamız lazım. Kendimize olanı, bizim olana sahip çıkmamız lazım. Başkasından da bekleyemeyiz biz bunu. E, umarım bu şekilde de e, ileriki süreçler devam eder. Sağ olun abi. Var olun geldiğiniz için. Teşekkürler.